Kariyer Bankası YouTube kanalından herkese merhaba. Et ve Süt Kurumu Genel Müdürlüğü yeni personel alımı duyuruları yayımlandı. Et ve Süt Kurumu Genel Müdürlüğü İşkur resmi sayfası üzerinden yayımlanan duyurularda kasap ve şoför pozisyonlarına personel alımı yapılacağı belirtildi. İlgili personel alımının Erzurum, Diyarbakır ve Sivas şehirlerine yapılacağı kaydedildi. Başvurular İşkur üzerinden yirmi bir Kasım itibariyle başladı. İşlemler yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki tarihinde sona erecek. Et ve Süt Kurumu personel alımı başvuru şartları ve detaylarını videonun açıklama kısmına bıraktım. Bu tür haberleri kaçırmamak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Sağlık Bakanlığı kırk iki bin beş yüz yeni personel alımı başvuru süreci yakında başlayacak. Başvurular başladığında mobil cihazınızdan takip etmek için Kariyer Bankası mobil uygulamasını ücretsiz indirebilirsiniz. Şimdilik Google Play üzerinden ücretsiz indirme yapabiliyorsunuz. Yakında diğer platformlar için de uygulamalar hazır olacaktır. Herkese iyi günler, saygılar sunuyorum.